Yani İzmir'de olduğumuz için turizm bölgesindeyiz. Kesinlikle çok yoğun bir talep var. Yani müşterilerimiz yoğun. Özellikle araç kiralama konusunda gerçekten çok yoğunluk yaşıyoruz. Araba sayımız yetmiyor. Dışarıdan, İstanbullardan araç getirtiyoruz bizde yetişmediği için. İzmir'de çok yoğunluk var. Şöyle söyleyeyim, araç almak artık çok zorlaştı. İnsanlar araba alamıyor. Bu yüzden kiralamaya çok yoğun bir talep var. Yaz ayı geldiği için de insanlar tatile gitmek için yurt dışından çok aşırı bir talep var. Yani geçen seneye rağmen bu sene daha çok bir yoğunluk var.
Hı hı. Daha çok hangi bölgelerden yurt dışından müşterileriniz oluyor?
Almanya, Fransa, Hollanda, gurbetçi müşterilerimizin hepsi İzmir'i tercih ediyorlar yani. İzmir'de güzel bir yoğunluk var. Fiyatlarımız yedi yüz elli ile bin T L arasında değişiyor ekonomik sınıflar. yedi yüz elli T L diyebiliriz.
Lüks araçlarda fiyatlar.
Lüks araçlar da bin, bin beş yüz, iki bin arası fiyatlar da değişiyor segmentine göre tabii ki.
Kiralamadan
Rezervasyon yapmadan önce muhakkak e, araç kiralayacak firmayı iyice araştırsınlar. Özellikle e, kurumsal firmaların e, kurumsal firmaların e, sahte sitesini uyguluyorlar. E, rezervasyon yapıp kapora altında dolandırıcılık dönüyor yani. Kurumsal firmaları tercih etsinler.
günlük mesela araç kiralıyor. Yok, ağır.
En az bir hafta araç kiralanıyor. on gün, on beş gün, bir aylık. Gurbetçilerimiz uzun kiralıyor. yirmi günden aşağı kiralamıyor.
Bu araç yani donanımlı bir araç. B M W beş yirmi kasa. Her şey var bu arada. Araban başlıyor. Orta segment bir araç. Yaklaşık bir araç. Aracımızın güzel bir kaskosu var. Kazaya karıştığı zaman ölmüş ölmüş.